Normal doğum yapmakla beraber tabii ki bazı değişiklikler olmakta. Ama şundan bahsetmek lazım. Normal doğum normal olduğu zaman tabii ki vajinal anatomiyi bozmamakta. Ancak indüklenmiş, zorlanmış, hızlandırılmış doğumlarda kas üzerindeki fasiya tabakası, yani o zar tabakanın yırtılmasına bağlı olarak hem mesane tabanı yani idrar torbası hem de rektum dediğimiz makattaki fasya yırtıkları neye neden olmakta? Pelvik taban bozukluklarına, mesane ve rektumda sarkmaya neden olabilmekte. Bu nedenle normal demek indüklenmemiş doğal ortamında doğum yapmış demek. Müdahaleli doğumlarla beraber ortaya çıkan anatomik bozukluklar daha sonraki süreçte cerrahi desteklenmeyi gerektirebilir.